Evet, yine Pamuk Prenses uyanmamış. Bak Ceza diyor ki kalk diyor. Oğlum diyor, bak diyor, babam geldi diyor. Yani <laughs> anlamıyorum. Neyse dur bakayım şu Ceza'yı bir çıkartayım. Çık yavrum. Heh, günaydın deyin Ceza ablanıza. Ceza dur. Kofik ne yapıyorsun Kofik? Dur. Ceza sit. Ceza tamam yeter. Şşş. Kofi'yi şey sever. Ceza buraya gel. Sit. Otur. Bekle. Bekle. Pamuk Prenses'i uyandırmaya birlikte gideceğiz. Şu senin kayışını takalım bir bekle kızım. Bekleyin çocuklar. Kalk. Nerede la bu? Ana. Kez buraya yatmış. E, şeyini de battaniyesini de buraya getirmiş, inanılmaz bir şey. Arkadaşlar battaniyesini almış, buraya getirmiş ve buraya çökmüş mü ne yapmış anlamadım. Bak oyuncakları da buraya getirmiş. Sen gerçekten <laughs> zeka küpüsün ha. Tipe bakar mısın ya? Kuzu. Hadi gidiyoruz, kalk. Soğuk ama biliyorum. Ne yapalım hadi. Kaptan gel. Gel kaptan. Hadi oğlum. Hadi kalk. Hadi yavrum. Buraya çökmüş yani. Ceza bu seni burada yatırmıyor yoksa birlikte mi yatıyorsunuz? Anlamadım. Olabilir. Şşş, dur. Hadi kaldır şunu, öp. Öperek uyandır. Yalıyor Ceza, kafasını yalıyor ama yok. Hiç. Bana mısın demiyor. Kalk hadi kalk, kaldır şunu. Hayır. Hadi. Hadi. Hadi kalk bakayım. <laughs> Hadi hop. Hadi bak hop. <laughs> Hadi gidiyoruz. Şşt. Hadi yürüyün. Herkes gelsin. Hadi. Hadi bakalım. Kaptan. Şşt. Şişko. Tombik. Tombik tosbik. Bekle. Bekle.
Hadi bakalım gerildin de. Hazır mıyız çocuklar? Hadi gidelim. Evet. Border Collie'miz Kuki. Bu da komşumuz. <laughs> Kendisi dişi, bir yaşına yeni geldi. Acayip enerjik. Yavaş, sakin. Bunlar enerji dolmuşlar ha. Vallahi hepsi birbirinden manyak. <laughs> Hepsi koşturuyor tek. Bir tek benim küçük kızım akıllı.
Hadi koş sen de koş koş.
Ha, ha şöyle, ha şöyle.
Hadi sen de koş.
Renktaşım bak. Bak bak kıskanca bak kıskanca. Ha, Çeza sen onu biraz zor yakalarsın. Senin iki katı enerjinde. Ayrıca genç. <laughs> Etrafa da bakarak olalım da gelen giden olmasın. Border Collie'ler de arkadaşlar çok enerjik, sağlam köpekler. Bir çoban köpeği ama tam bir komut köpeği. Zaten zeka sıralamasında birinci ama Malinois'le çekişiyorlar şu anda. <laughs> Kofik uzaklaşma! Kofik de artık serbestte. Çim yeme olayımız bitti hemen hemen. İyi gidiyoruz. <laughs> Kaptan yapıştı Ceza'ya. Dayak yiyecek haberi yok. Şş, sakin, ciddileşme. Ciddileşme. Bazen oyunları ciddileşebiliyor. Bizim Ceza biraz cadalozdur. Ama kaptan da az değil. Geçen battaniyesini almış, Ceza'nın kulübesine gitmiş. Bütün oyuncakları taşımış kulübeye. Ya şaka gibiler ya. <laughs> Aynen. İkisi aynı şeyde yatıyor. Kulübede yatıyor. Herhalde soğuktan mıdır nedir? Aralarında böyle bir çekişme var. Daha hala tam anlamıyla şeyi belirleyemediler, hiyerarşiyi. Arada bir giriyorlar bazen de ben bağırınca bırakıyorlar. <laughs> Özellikle kemik verdiğim zaman dostlukları bitiyor. Kemikleri ayrı yerlerde vermeyi düşünüyorum artık zaten. Biri bitirsin yok yani, çünkü her şeyi unutuyorlar kemiği görünce ya. Derler ya, itin önüne kemik atınca bütün dostluk biter. <laughs> Dostluk kemik atana kadardır diye. Heh, sen de yap oğlum, aferin. Koş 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 koş. Kofik ko şey bunu bir koştur ya. Koş koş koş. Heh. Koşturursan sen koşturursun bunu. Aynen, oh süper. Tam ikiliniz, süpersiniz. Bu.
Güzel. Orada da bir Rottweiler var. Hiç çıkarmıyorlar mı nedir?
Evet ya, her sabah orada yazık, ben de izliyorum hayvanı orada. Yine de geçerek.
Bahçe şey dolu biliyor musun? Dışkı dolu. Onu düşündüm yani. İnşallah çıkartıyordur. Çok zor çünkü onun için. Ne kadar
Her yeri havlıyor bir de ya. Hayvan çıldırıyor orada her yeri.
şey değil biliyor musun aslında? Çok saldırgan değil insana karşı. Köpeğe karşı sert. Ye, ama şey e, ne derler? Yani çıkmazsa yavaş yavaş stresten gider. En çok enerji atması gereken ırklardan biri çünkü. Pişt, güzel kız. Kuki. Hadi bakalım, bu kadar yeter size. Bekleyeceksiniz böyle. Sabrı öğreneceksiniz. Yani her zaman bu kadar sabırlı değiller arkadaşlar. Kırmaya çalışıyorlar. Bakın mesela şu anda en sabırsız Kadife. Yani şu an odaklanmış durumda. Çeza da bir o kadar sabırsız. Beğenmiyorum bekleyişini. Hayır. En sabırlı kim biliyor musunuz? Aha şu tosuncuk. Hayır. Hayır. Ye demeden yemeyeceksiniz. Bu kadar basit. Şşt, ünleme Çeza. Hayır Kadife. Otur. Bekleyeceksin. Bak bak harekete bak. Harekete bak. Afiyet olsun. Hadi bakalım yiyin. Eğer bunu yaptırmazsanız arkadaşlar elinize atlarlar. Yemeği dökerler. Sabırsız bir köpek istenilen bir hayvan değildir. Biraz daha medeni yiyor bakın farkındaysanız. Artık biraz yine et suyu koydum arkadaşlar. Şeylerine, mamalarına sulandırıldı. Yani et suyuyla ıslatıldı. Böylece daha iyi oluyor. Yalnız evde arkadaşlar söyleyeyim çok pis kokuyor. Dışarıda tüpte kaynatmanızı tavsiye ederim. Yani evi kokutabiliyor. Bir de arkadaşlar soğuk verin. Yani benden tavsiye, sıcak olunca böyle biraz midelerine oturuyor. Hızlı yiyorlar. Ee, ya ılık olsun. So- sıcak da değil. Bayağı soğudu benimki. Ben dolaptan çıkarttım şu anda. O yüzden soğuk. Ee, yani her türlü fayda sağlar. Kış günlerinde sıcak olması tabii biraz daha tercih sebebidir. Hayvanı ısıtsın diye. Bakın Kofik bitirdi. Yine şampiyon. Ardından kaptan bitirdi. Kızlar bitirmedi. Şimdi kızların yemeklerine sulanacaklar ama tabii ben izin vermeyeceğim. Hayır. Ee, hayır. Kofik. Kofik. Hırsızlık yapma. Kofik. Benim huyumu biliyor. Kofik çok sever arkadaşlar hırsızlığı. Kimsenin hakkı da şey yapmaz yani.
Şşt. Evet, bitti. Şimdi taneleri toplayabilirler. İşte ne yapıyorsun? Bak Kadife'ye zorbalık yaptı. Kadife hırlamaya başladı. İyi oldu. Yakaladım. Bir anlık gözlemsizlik ömür boyu çekilecek bir hataya neden olabilir. Çenesi çok kuvvetli arkadaşlar. Böyle küçük boylu tıknaz gözüktüğüne bakmayın. Buldoglar ciddi hasar verebilecek köpekler. Bunlar arena köpeği. Bully ırktan. Şşt, kaptan. Al. Kaptan. Yani öyle kolay köpekler değil arkadaşlar. Evet, iyice bir lokma bile bırakmıyorlar. Arkadaşlar barfa geçmek istiyorum. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Et fiyatları inanılmaz artmaya başlamış. Yani bu da bana çok pratik oluyor. Bakalım yani tam şey yapamıyorum. Ee, kışın yani belki bu yıl mamayla gidebiliriz arkadaşlar. Çünkü stoğum var. O stoğumu da bitirmem gerekiyor. Ucuz diye almıştım. İyi ki de almışım arkadaşlar. Felaket arttı mamalar. Yani bir gecede de iki yüz lira zam yapılmaz arkadaş. Gel buraya, hayır. Bırak orayı. Şşt, bırak orayı. Çık oradan. Çık oradan. Hayır. Gel buraya. Çık oradan. Şuraya girmeyi çok seviyor. Orada kedi falan var arkadaşlar. O kediler var. Yan tarafta bayağı bir kedi var. Onlara gidiyor. Bu arada kaptan felaket bir kedi düşmanı arkadaşlar. Öyle böyle değil. Çeza bile yanında, solda sıfır kalır. Çeza bile en azından benim şu anda lafımı dinliyor. Bu fena. Evet. Böyleler.